Riya ile yapılan ameller son nefesimizde gelip dilimizin önüne perde olabilir. Onun için ne yapmak lazım? Allah için yapmak lazım, samimiyetle yapmak lazım, ihlas ile yapmak lazım. Bakın Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri bir ayet-i kerimede şöyle buyurdu Estağfirullah. Ve inne lekum fil en'ami le'ibrah. Sağmal hayvanlarda, süt veren hayvanlarda sizin için bir ibret vardır buyurdu Mevla. Bakın şimdi nereden çok ibretler var ama Mevla şimdi o süt veren hayvanların hangi yönünü bize önümüze koyacak, ibret almamızı isteyecek. Nüskîküm, size içiriyoruz buyuruyor Mevla. Mimma fî butûnihi min beyni fersin ve demin. Size onların karınlarındaki posa ve kan arasından gelen lebenen halisen, halis bir süt içiriyoruz. Kan ile posa arasından gelen he, halis bir süt içiriyoruz. Tabi sâigal lişâribîn, e, içenlerin boğazından kolayca geçen halis, muhlis, tertemiz bir süt içiriyoruz buyuruyor Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri. Yani şimdi burada Mevla bakın dikkat çektiği nokta, ibret almamız gereken nokta. Şimdi efendim o sağmal hayvanlar meralara yayılıyor, bahçelere, bağlara yayılıyor, otluyorlar. O ot mideye gidiyor, değil mi? Oradan kana karışacak olan gidiyor, başka yerlere vitamin olarak, enerji olarak karışacak olanlar gidiyor. Süt olması gerekenler ayrılıyor, posa olması gerekenler ayrılıyor. İşte o efendim kan ve posa arasından Mevla tertemiz, katışıksız bir süt veriyor bize. Yani ne kan karışmış, ne pislik karışmış, değil mi? Diyelim ki bir kova süte kan karışsa, biraz pislik karışsa onu içebilir miyiz? İçemeyiz yani. Pisliğe bulaşmış, kana bulaşmış. İşte Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri de bizden adeta bu süt gibi tertemiz, berrak, saf, katışıksız bir amel istiyor. Yani kan ile posa arasından buyuruyor ya, şeytan misali kan, yani şeytan insanın kan damarlarında dolaşır ya, ha şeytan ile nefis arasından da Mevla tertemiz süt gibi halis, sırf Allah rızası için amel istiyor kıymetli kardeşlerim. İşte buna şeytanın vesvesesi karışırsa, nefsin arzuları karışırsa, riyakarlık karışırsa, desinler demesinler gibi gayeler karışırsa, işte sütü pisleten kan veya posa gibi ameli de bu şeytan ve nefsin arzuları, hevaları karıştığı zaman ne oluyor? Demek ki ameli zedeliyor, tahrip ediyor. Amelleri böyle yaparsak, süt gibi yaparsak, katışıksız yaparsak, işte o amellerin bize efendim dünyada da ahirette de ve son nefeste de faydası olacak. Yoksa Allah muhafaza. Yani nasıl ki imanımıza, itikadımıza şirk karıştırdığımız zaman Allah o imanı kabul etmiyorsa, Yani müşrikler, Ebu Cehil Allah'a inanıyor mu? Evet. Ebu Cehil Allah'a inanıyor. وَلَيْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ. Eğer onlara sorsan yerleri gökleri kim yarattı diye ne derler? لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ, elbette Allah yarattı derler. Bak Allah'a inanıyor. Hatta yerleri gökleri yarattığını da kabul ediyor. He? Ama Allah'ın yaratma sıfatını kabul ediyor da Allah'ın vahdetini, birliğini, la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur'u kabul etmiyor. Kul huvallahu ehad. De ki Allah birdir. Bunu kabul etmiyor. Hani daha kabul etmediği şeyler de var da. Şimdi bak Allah'ın tekvin sıfatını kabul ediyor ama birliğini kabul etmiyor. Ne yapıyor? üç yüz altmış tane de putu ilah olarak efendim ittihaz ediyor. Ne yaptı şimdi? İmanında efendim şirk koştu. Başkalarını da kattı. Allah bu imanı yok sayıyor ve o da ne yapıyor? Kafirlerden oluyor. Ha şimdi, şimdi buradan amel konusuna gelelim. İman konusunda böyle, amel konusunda da böyle. Allah için yaptığımız amellere de başkalarını karıştırmamak lazım. Ne demek o? Yani sen Allah için yapıyorum diyorsun ama filanca da görsün. Ne hayırsever adam, ne efendim Müslüman adam desinler diye. Ne güzel okuyor, ne güzel vaaz ediyor desinler diye. Ne çok ilmi var, ne çok talebe yetiştirmiş desinler diye olunca ne oldu şimdi? Amele yaptın, yapmış olduğun amellere de, salih amellere de ne yapıyorsun? Başkalarını karıştırıyorsun. Orada, orada bir şerik koşma durumu olmuş oluyor. Ve nitekim bakın bir hadisi kutsi'de Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri buyurdu. Ene ane şuraka yani şirk. Ben ortakların şirkten en müstahni olanıyım. Men amile amelen. Her kim bir amel işler de eşrake fihi ma'ye gayri, o ame, yaptığı amele benden başkasını da ortak ederse teraktuhu ve şirkehu, ortağıyla onu baş başa bırakırım. Ya kim için yaptın? Hani adam bir evinin bahçesinde he, Kur'an okurken komşusu da bakıyor ki geçiyor Taha suresini efendim mırıl mırıl okurken o duysun diye makamlı okumaya başladı ya, yüksek sesle okudu. Niye? Komşusu duysun da ya görüyor musun ne güzel Kur'an okuyor. Herkes çarşı pazarda gezerken adam bahçesinde oturmuş Kur'an okuyor. Ne mübarek adam desinler diye öyle geçiriyor ve yüksek sesle iki tane ayeti o geçinceye kadar okuyor ya. Adam da şöyle bakıyor çitlerin arkasından, aa hakikaten adam Kur'an okuyor. Oh rahatlıyor yani, duyurdu ya sesini. O gece rüyasında ne gördü bu adam? O gece rüyasında baktı ki mahşer arazisi kurulmuş, hesaplar, kitaplar görülüyor. Efendim, herkesin kitabı verildi. Bütün yaptığı ameller orada. Zerre kadar hayır da yapsan göreceksin, şer de yapsan göreceksin. E şimdi bir de baktı ki iki tane Taha suresinden ayet yok. Kur'an-ı Kerim'den bir harf okumak on sevap. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hatta beyanı var. Hani Elif, La, Mim Bir harf demiyorum. Elifün harfün ve lamun harfun ve mimun harfün. Yani elif, la, mim dediğin zaman üç harf oluyor, otuz sevap oluyor. Ahirette öyle bir can pazarı kurulacak ki bir sevap adamı ne yapar biliyor musun? İpten alır, cehennemden kurtarır. E şimdi bir harf on sevap olduğuna göre he, on sevap yani seni efendim cehennem çukurundan döndürebilir. E koskoca iki tane ayet olmayınca bu sefer oradaki görevli meleklere soruyor. Diyor ki yani dünyada kitaplarda okuduk, hocalardan dinledik. Zerre kadar hayır da olsa göreceğiz, şer de olsa göreceğiz. E ben dedi burada iki tane ayeti göremiyorum. Yok yok oradadır dedi. Yok dedi, baktım yok. Ne dediler? Orada dediler Allah için yaptıkların var. Ha sen bu iki ayeti niçin okudun? Hatırladı ki komşusu duysun diye. İşte Mevla ne diyor? Her kim yaptığı amele benden başkasını ortak kılarsa onu ortağıyla baş başa bırakırım. Yani sen bu iki ayetin sevabını Allah'tan değil, komşundan alacaksın. Komşunun böyle bir imkanı var mı? Onun cenneti var mı, cehennemi var mı? O mükafat veya mücazat verebilir mi? He? Kendisi himmete muhtaç bir dede, nerede kaldı gayriye himmet ede. Onun için ahirette herkes kendi derdine çare ararken, kendi derdine düşmüşken, senin ondan alacağın hiçbir şey olamayacak bu konuda. Öyleyse niye millet duysun, beğensin diye yapıyoruz da Allah beğensin diye yapmıyoruz? Mükafat verecek olan Allah. Cenneti olan Allah, cehennemi olan Allah. Onun rızasını kazanmak için uğraşmalı. Ve rızvanün minallahi ekber. Allah'tan en küçük rıza en büyüktür. Hani diyorsun ya Allah razı olsun. Hani biz de diyoruz ya, ya bir Allah razı olsun deseler yeter. Evet ya, bu ne büyük dua biliyor musun? Allah razı olsun. Dua tuttu mu, Allah razı oldu mu kurtardım be. İşte demek ki kıymetli kardeşlerim, ha, yaptığın ameller eğer gösteriş içinse, riya içinse Allah'tan onun sevabını alamıyorsun. Kimin için yaptıysan git alabiliyorsan ondan al. Onun için bu kadar ucuz, bu kadar basit, bu kadar bize zararla dönecek olan efendim bu riyakarlığı hayatımızdan bir kere çıkarmamız lazım. Gönüllerimizden çıkarmak lazım. Riya için, gösteriş için, desinler için, demesinler için bu işleri yapmamak lazım. İnsan da belki hani beğenilmek duyguları olabilir ama ya bunu din konusunda yapmayacağız. İslam konusunda yapmayacağız. Namazı Allah emretmiş yani. Birileri görsünün manası yok ki ya. Ha sen tabii millet görmesin diye gizli kıl değil. Allah'ın farz kıldığı şeyleri tabii ki cemaate gideceksin. Zekatı efendime söyleyeyim Allah'ın emri. Farzları aşikara yapabilirsin. Ama bu arada ne yapacağız? Niyetlerimizi de düzgün yapacağız yani. Nafile namaz kılmayacağız mı? Nafile infakta bulunmayacak mıyız? Nafile oruçlar tutmayacak mıyız?
İşte burada he, o sinsi düşman, şeytan ve nefsin oyununa gelmeyip gösterişten uzak bir şekilde ihlasla, samimiyetle amellerimizi yapmaya gayret edeceğiz. Rabbim böyle huylarımız varsa riyalardan, kibirlerden, ucuplardan, gösterişlerden hepimizi halas eylesin, tertemiz eylesin. Çünkü bakın riya ile yapılan ameller demek neticede he, son nefesimizde önümüze çıkabilir tehlikesi var kıymetli kardeşlerim.